Meryem suresi doksan altıda Cenab-ı Allah şeytandan Allah'a sığınırım. İman edenler ve salih amellerde bulunanlar, yani samimi olanlar ise diyor Allah, Rahman olan Allah onlar için, yani bu Müslümanlar için özel olarak bir sevgi kılacaktır diyor Allah. Müthiş bir sevgi gücü vereceğim diyor Allah. Alışılmışın dışında insanların bilmediği çok güçlü, derin bir sevgi vereceğim diyor. Meryem suresi doksan altıda. Bizim sevgimizin nedeni de bu. İman ediyoruz ve samimi amellerde bulunuyoruz. Cenab-ı Allah da bize lütfediyor, kalbimize müthiş bir sevgi koyuyor. Mucize olarak bu sevgi geliyor bizlere.
Elhamdülillah.
İşte Allah, Şura suresi yirmi üç, şeytanın Allah'a sığınırım. İşte Allah iman edip salih amellerde bulunan, bak hep önce iman. Çünkü yobaz takımında iman olmuyor. Bir de samimiyet olmuyor, samimi olmuyor. Hep sahtekardırlar.
Evet.
Hep üçkağıtçıdırlar. Ee, salih amellerde bulunan, samimi amellerde bulunan kullarıma söyle, e, kullarına şöyle müjde vermektedir diyor Cenab-ı Allah. Allah'ın verdiği müjde. De ki, ben buna karşı yakınlıkta, sevgi dışında, Peygamberimiz diyor bak, sevgi dışında sizden bir ücret istemiyorum.
Evet.
Yani tebliğ yapıyorum, İslam'ı yayıyorum, anlatıyorum. Diyorlar ki ne istiyorsun bizden? Yani amacın ne? Benim ne istiyorum biliyor musun sen? Sadece sevgi istiyorum.
Maşallah.
Allah'ın tecellisi olarak beni sevin. O kadar. Müminlerin işte birbirini sevmesinin nedeni Allah rızası için birbirini sevmeleridir. Cenab-ı Allah ee, Meryem suresinde on üçte ee,